Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'ı internet olmadan veya daha düşük bir veri akışı sağlayarak nasıl kullanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu yöntem çok basittir. Herkesin uygulamasını tavsiye ederim. Çünkü Instagram bildiğimiz üzere çok fazla internet yiyor. Yaklaşık mesela yarım saat gezinmede 1 GB internetimiz gidebiliyor. Çok internet yediği için bu tür bir yola başvurmak istedim. Denedim. Denemesi de oldu. Bazen düşük bir veri kullanıyor. Bazen de hiç veri harcamıyor. Veya bunu yansıtmıyor. İnternetten gitmesini engelliyor. İsterseniz direkt sisteme geçelim. Ayarlara giriyorum ve mobil ağlar diyorum. Buradan veri dolaşımına giriyorum. Pardon, veri dolaşımı değil. Normal sim kart ayarları var şurada. Sim kart ayarlarına giriyorum. Ve burada erişim noktası adları var. Oraya giriyorum. Burada gördüğünüz gibi 3 tane APN var. APN'leri de ben ekledim burada deneme amaçlı. İNSTAGRAM yazıyor şurada. Bunun gibi bir APN ekleyeceğiz burada. Varsayılana döndürüyor şu an. Yanlışlıkla elim oraya gitti. Biraz bekleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi burada normalde ben Türk Telekom'lu olduğum için AVE seçili olacak. Ama siz buraya gelip yeni APN ekle diyeceksiniz ve burada burayı benim doldurduğum şekilde dolduracaksınız. Öncelikle şurada proxy ayarlanmadı yerine geçiyorum. Bağlantı noktası yerine geliyorum. Bağlantı noktası yerinde, pardon, şurada ad var. Önce isim koymamız lazım. Buraya büyük harflerle İNSTAGRAM yazıyorum. Buraya yazdım. APN'e de küçük harflerle internet yazıyorum. Evet, bunu da yazdım. Şimdi proxy ayarlarına geliyorum. Proxy ayarlarında buraya benim yazdığım şekilde 127.0.0.01 gibi bir proxy ekliyorum. Sonra bağlantı noktası yerine 80 80 ekliyorum. Burası tamamen bu şekilde arkadaşlar. Sonra daha fazla deyip kaydet tuşuna basıyorum. Veya bu sizde sağ üstte veya sol üstte olabilir. Bu şekilde APN'imi ekledim. Sonra bunu seçiyorum ve Instagram'da istediğim şekilde gezebilirim. Ve hiçbir Fazla internet yeme söz konusu değil arkadaşlar. Ben bunu kesinlikle denedim. Güvenebilirsiniz. Mesela bu videoyu bir yıl sonra izliyorsanız belki bunu tespit etmiş olabilirler. Şu an tespit edilmiş değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı ve yorumlarda hangi videoların gelmesini istiyorsanız onları belirtmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Güle güle.